insanlık dünyasındaki ilk karışıklık yöneten yönetilen karışıklık. Yönetenler havas seçkinlerdir. Yönetilenler avamdır. Her zaman müminler kardeştir. Bazıları biraz daha kardeştir. Nasıl? Yöneten sınıfından olduğunda yöneticilere gösterilen ayrıcalıklar var. Yöneten yönetilen ayrımı dindar bilinci tanımlayan bir şeydir. Dolayısıyla dindar bilinci çözümlerken yöneten yönetilen ilişkisi, karşıtlığı veya çelişkisi bakımından bakmak zorundayız. Nasıl yöneten de dindar, yönetilen de dindar. Dindar bilinç nasıl burada ayrılacak? Benim iddiam şu, yönetmeye ve yönetilmeye elverişlilik dindar bilince özgü bir biçim aldığını gösterebilmemiz lazım. Dindar bilinci en temel karakteristi toplumsal ve siyasal anlamda boyun eğme ve boyun eğdirmedir. Zaten bu dinin başlığı olarak İslam aslında teslim olmakla alakalı bir boyun eğme anlamı vardır. Boyun eğme vardır, bir boyun eğdirme vardır. Mesela yöneten yönetilen ilişkisinde siyasal ve toplumsal ilişkiler bağlamda insan insan ilişkisi dindar bilinç için daima itaat kavramı üzerinden açıklanabilir. İtaat varsa bir itaat edilen vardır, bir itaat eden vardır. Yani Kur'an'da meşhur şeyi biliyorsunuz. Etullah ve etul resul ve ulul emri minkum. Allah'a, Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine, buyruk sahiplerine itaat ediniz. İtaat kavramı doğrudan bir sıra düzeni ortaya çıkıyor. Sıra düzeni e, hiyerarşi. Yani dindar bilinç hiyerarşik bilinçtir diyebiliriz. Daima bir sıra düzenine göre düşünür. Bu sıra düzeni yatay bir ilişki değildir. Allah'a, Tanrı'ya nispetle bütün kullar eşit durumda olduğu için biraz peygamberler filan eşitliği bozuyor görünüyorlar ama kul olmaları itibariyle Tanrı'ya nispetle hepsi kul olduğundan yani Tanrı'ya kulluk ve Tanrı'ya kölelik eşitleyici bir özelliktir. Dolayısıyla Tanrı'ya kul köle olunca hiç kimseye kul köle olmayı bu bir özgürlüktür diye teselli buluyorduk. Dindar bilincin en zayıf yanlarından bir tanesi budur. Ben de yıllarca böyle teselli etmiştim kendimi. Ama burada çok büyük bir sorun var. Mertebeler vardı. Tanrı'ya itaat etmek için, Tanrı'nın meleğine itaat etmek, elçilerine itaat etmek gerekmiyor mu? Cebrail'den peygamberi itaat etmek gerekir. Sonra peygamberin görevlendirdiklerine itaat etmek. Sonra peygamberin soyundan gelenlere ya da onun dediğini yapanlara. işte el ulema ve enbiya eğer alimlerse, alimler peygamberlerin varisleridir. Yani peygamberi kim temsil ediyor? Alimler temsil. Aa, bakın sıra düzeni nasıl ortaya çıktı hiyerarşi. O zaman ilk yöneticilerle yani emrül müminin ya da ulul emr valilerine varıncaya kadar bütün e, buyruklarına itaat askeriyede gibi bir onbaşıya itaat etmekle ya da kıdemli bir ere itaat etmekle genelkurmay başkanına itaat et, arasında bir fark yoktur. Yani hiyerarşi en alttaki ile en üstteki arasında farklı. Dolayısıyla askeri bilinç de dindar bilincin bir farklı versiyonudur. İtaate dayalı. Düşünmemeye ve boyun eğmeye. bir her üstteki alttakini boyun eğdirir, her alttaki üsttekine boyun eğer. Buna de ne ortaya çıkar? Uyum ortaya çıkar. Yani nizam, düzen ortaya çıkar. Demek ki dindar bilinç, nizam, düzen bakımından uyumlu bilinç demektir. Burada esas olan dindar bilincin toplumsal uyumu temsil eden bilinç olmasıdır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne yapıyorsunuz peki bu dinci örgütler mi örgütler? Şimdi dindar bilincin birçok şeyi var. Onları tartışacağız ama dindar bilinç esas itibariyle toplumsallığın en ilkel biçimiyle itaat üzere boyun eğmek üzere dindar bilinci karakterize eden Tanrı'ya boyun eğmesi değildir. Tanrısala boyun eğmesi. Tanrısal nedir? Anne baba tanrısaldır. Hadi bakayım anne babaya öfte, de. Öğretmene, hocaya boyun eğmedir. Kocaya boyun eğmedir. Yani dindar bilinç özü itibariyle daima amaç olarak itaat etmeyi, boyun eğmeyi ve boyun eğdirmeyi hedefler. Her dinin ortaya çıkışında bir ayrılık vardır. Tarikatlarda da öyle. Diyelim ki Gülen hareketi kendi içinde bir cemaat. Bir isyan hareketi değil mi bir anlamda? Öyle ama neye? Daha büyük bir düzen. Cemiyete isyan. Niçin? Cemaati bir arada tutmak için. Ama cemaatin içinde ne var? Tamamen itaat var. Abiler, imamlar, mahrem imamlar filan. Niye? Çünkü dinler bilinç özü gereği itaatkar bilinçtir. Boyun eğme üzere eğitilmiş, terbiye edilmiş, edilmiş biçimde. O yüzden başı sıvazlanır, sırtı sıvazlanır. Dindar çocuk uyumlu çocuktur. Dindar çocuk dersini yapmayan, kopya çekeni ihbar eden çocuktur. O bakımdan en karaktersizi görünür sınıfın. Sınıfta bir adam dindarsa, biri kopya çekse o kopya çekeni ihbar etme ya da gürültü yapanı hocaya söyleyip hocadan dayak yemesini ya da ceza almasını sağlayan bilinçtir. Nasıl oluyor bu? Çünkü düzenin sağlanması için huzursuzluk çıkaranları tasfiye etmeye duyarlıdır dindar bilinç. Sınıfın en fırlaması kopya çekerken birini ihbar eder mi? Etmez. Çünkü kendisi uyumsuzdur. Uyumsuz olduğu için diğer uyumsuzluklarla işbirliği yapmayı dolayısıyla seçkinleşmeyi tercih eder. Azınlığa doğru oynar. Çünkü bütün sınıflarda problem çıkaran çocuklar birkaç kişidir. Onun uyumsuz olması dürüst bir çocuk olmasını engellemez. Kavgacı olması, aptal olması anlamına gelmez. Zekası vardır, belki diğerlerinden daha zekidir ama ders çalışmaz. Ailevi sorunları vardır, başka sorunları vardır filan. Uyumsuzdur çocuk. Ama biri dayak yiyorsa o dayak yene yardım edecek olan o uyumsuz çocuklar genel kitle sınıfın uyumunu sağlayan en ön sıralarda oturanlar genelde asayişin berkemal olmasını isteyenlerdir. İşte dindar bilinç bu anlamda huzurdan yanadır, asayişten yanadır. Düzenin bozulmasından şiddetle rahatsız olur. Sağcılık biraz öyle değil midir? Sağ muhafazakar, milliyetçi vesaire olanlar sürekli var olan düzeni koruma yanlısıdırlar. Sağcıların motive eden şeylerden biri yönetilen olmaktan ziyade yöneten olmayı istemeleridir. Ama dindar bilinçte yöneten olmayı istemek değil. Yöneten veya yönetilen olsun, toplumsal birliği e, muhafaza etmek, var olanı doğru yanlış demeden, soruşturmadan itaat yoluyla boyun eğmek veya da boyun eğdirmek yoluyla sürdürmeyi düşünür. Boyun eğmeye hevesli olanlar. İlk fırsatta kendi altındakileri ezerler. Dolayısıyla dindar bilinç sıra bizde diyen bilinçtir. Yani sıra kendisine geldiğinde ezme sırası alttakiler ezer. Koca ise karısını ezer, çocuğunu ezer, öğretmense öğrenci ezer. Öğrenciyken ezilmiştir. Çocukken ezilmiştir. Ezilmeye alıştığı için Dünya görüşü bu ezilmeyi yasallaştırdığından hangi tarafta yer alırsa alsın dindar bilinç boyun eğme bilincidir. Diyeceksiniz ki peki bu direniş hareketleri filan bunlar boyun eğdirmek için bir anlamda ayaklanıyorlar. Yani burada boyun eğme ve boyun eğdirmeye karşı çıkma yok. Ya ne var? Boyun eğen ben olmayayım. Ben boyun eğdiren olayım. Ama onun dünyasında boya, boyun eğen ve boyun eğdiren daima vardır. Hakikaten de ben boyun eğmek ve istemem, boyun eğdirmek de istemem. Yani bana sorulursa, dünyada bu işler böyle yürüyor mu? Hayır. Ya, ya örs olacaksın, ya çekiç olacaksın. ya vuran olacaksın, ya vurulan. Ya boyun eğdiren olacaksın, ya boyun eğen. Ya ikisi de olmak istemiyorsa, o zaman dindar bilinç taşımıyorsunuz demek. Dindar bilinç daima boyun eğme ve boyun eğdirme ile karakterize olur. Bu biz ve onlar ayrımında, dindar bilinç ve dindar olmayan bilinç arasındaki ayrımda çok e, topluluklarda var olan bir takım şeyler var. Mesela rekabet. Dindar bilinç rekabetçi değildir mesela. Asla rekabet etmez. Genelde düşman olarak görür. Çünkü bazı vasıflarda karşı durumda değildir bir tür çelişkidir. Mantıkta koşullu ayrık önermeler var. Bu sayı ya çifttir ya tek. Tekse çift olamaz, çiftse tek olamaz. Hem tek hem çift olamayacağı gibi ne tek ne çift. Dindar bilinç kendisi gibi olmayanı boyun eğmedikçe eşidi kabul edemez. O yüzden cennete kendisi gibi olmayanı sokamaz. Hristiyan yani ortodoks ise Katolciyi, Protestanı sokamaz. Aynı dinin içindekileri bile sokamaz. Haklılar. Niye sokmaz, sokamazlar? O zaman ben niye bu kadar uğraşıyorum ki der? Ya yani ben o zaman niye Şiiyim, ben niye Sünniyim, ben niye Ortodoksum, niye Protestanım, niye Katolik'im? Beni ben yapan şey neyse, değerli olduğu için ben onu tercih ediyorum ve cennete gitmiyor umut ediyor diyelim. O zaman ötekinin, onların gidememesi lazım. Hep beraber gidelim olsun. Olmaz. Ben sınıfı geçiyorsam senin sınıfta kalman lazım. Kurtarma yazılısı bilmem ne olmalı. O yüzden bakın dikkat edin. Günlerde iki hane şey vardır Bir cennet bir cehennem vardır. Araf çok geç uydurulmuştu.